Erdem, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Siz şimdi e, e, şeyleriniz oldu, filmleriniz oldu değil mi?
Yani hı hı.
E, dizi dizi dünyası konusunda ne düşünüyorsunuz?
Dizi de yani aslında ben tiyatro yaparak başladım oyunculuğa.
Hı.
on iki senedir falan yani ODTÜ oyuncularında başladım.
Maşallah.
İşte o gün bugündür galiba hiç durmadan yılda en az iki üç oyunda, ben otuz oyunda falan oynamışım. Ne ara olmuş onu da bilmiyorum.
Hı.
Hani bir, bir kamera önü benim için çok daha yeni bir macera. beş senedir falan e, dizilerde oynuyorum.
Hı.
O da çok değerli bir meslek.
Peki bir bara girdiğinizde bile "Aa, bu ne yakışıklılık" falan gibi bir şey ben hissederim sizinle ilgili. E, peki bu dizi sektörü ne diyor bu konuda?
Bence ben onun e, oradan sıyrılabilmiş biriyim. Yani ben yakışıklı olarak anıldığımı ya da o, o vasıfla çağrıldığımı düşünmüyorum. E, yapabilitemden ötürü ya da yetilerimden çok temiz bir insan.
İyi kalpli diye çağırıyorlar. Bu olan çok var ya.
<laughs>
Yetenekli.
O çocuk titiz gelsin falan
Yani ay canım benim yersin.
Yani.
diyor. Gerçekten
Peki biz dizi sektöründe ama e, da, daha önce model yarışması kazanmış ve şimdi ah oldu sonunda başardı dediğimiz oyunculara daha çok para para ödüyoruz.
Bir de müthiş oyuncu diyoruz.
Evet, <laughs> müthiş oyuncu. Yani model yarışması kazanmış, çalıştırmışlar, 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 çalıştırmışlar ve sonra bütün bir ülke olarak başardı diyoruz, başardı, işte ağladı, ağladı, sert baktı filan, böyle alkışlıyoruz filan böyle, değil mi?
evet. Olması gerekeni yaptığı için alkışlamaya başlıyoruz kendisini.
Şeyi düşünsene, aşçı yapıyorsun adamı, yemek yapmayı bilmiyor ama sonunda yaka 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 yaka.
Evet, evet, bilmiyorum. Sonunda, sonunda yaptı diyoruz,
Pilavın
Valla ben çok
sonunda.
altını tutturdu be.
mutluyum o yüzden Erdem'le oynadığım için.
Ha? Sizin sandalyeniz kendi kendine aşağı iniyor olabilir mi?
Bizim bir de olabilir mi?
O genelde oraya koydukları bir sandalye var, o bozuk oluyor.
Aşağıda mı ineyim?
Yani e, konuk gittikçe gözümüzde küçülüyor yani.
Küçüldü.
Öyle.
Şöyle biraz ben dik durayım o zaman.
Tuzak koltuk. Hayır, o yerin dibine girdi utancından.
Evet. <laughs> Peki, evet. Peki ama siz hakikaten çok yakışıklısınız.
Teşekkür ederim.
Var. Böyle mesela pis sakal bilmem ne saç maç falan filan ama evet.
Yani
Peki
Bunu bir tıraş et bir şeye benzemez. <laughs>
Levent Can, sizin oyundaki Levent Can çirkindir. O çocukluğunda gençliğinde de çirkindi.
Ama bir karizması bak,
ona
Ama şimdi yani
bak, bak.
Ama yaş aldıkça
karakter rolü oynadığı için sorun yok.
Okan, Okan, Okan şu laf var ya, çok karizmatiksiniz.
Ha? Çok karizmatik.
Bu çirkinsiniz ama diyemiyorum demenin bir yolu.
Çirkinsiniz. Evet, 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 kesinlikle.
<laughs> Karizmatik çocuk Levent.
Peki, e, bu ne zaman başladı oyun? Biz şimdi yeni bu e, bu ayki şeyleri anons ettik.
bu ikinci sezonumuz aslında. Yani geçen sezon başladık ama
Çok özür dilerim sizi çağırmadığım için.
benim için ilk e, sezon.
e, Erdem, evet.
Ben sonradan dahil oldum
O,
O yüzden doğru
oyuna.
o roldeki çocuk ne oldu?
zaman.
O onun rolünü oynayan çocuk. Kavga ettiniz, gitti.
Yok, öyle kendi öyle tercih etti diyeyim.
Ne oldu? Kendisi öyle tercih etti.
Hı hı.
Belki bir dizi yakalamıştır bir yerden.
Ama e, inşa,
Bana bu kadar yövmiye yeter dedi.
Yeter dedi.
inşallah.
<laughs> Ben çok
Ben
Ev aldım.
çok <laughs> çok
dünyalığımı yaptım dedi.
İşte evini falan aldı.
kazandım dedi. Ha?
Neyse, e, aslında doğru zamanda geldik. Erdem'le geldik. İyi ki de öyle oldu.
Bu arada Erdem sen kaç yaşında başladın? otuz oyun nasıl oynadın arada ya?
Ben otuz iki yaşındayım abi.
Ama o yılda üç,
İki yaşında mı başladın?
otuz iki yaşındayım
üç oyun
Ne diyorsun be?
abi.
Oğlum benim tam yarımsın sen.
O ne abi? O.
Ben on, on, on yedi yaşından beri tiyatro yapıyorum.
Ben otuz oyunda oynamadım. Benim yarım kadar adam otuz oyunda oynamış.
O on yedi yaşından beri sahneye çıkıyorum.
Ha o zaman tamam on yedi yaşındaysa tamam on beş senede otuz olur.
Ha?
olur.
Yani evet. <laughs>
Ee, çok acayip.